Arkadaşlar. Şöyle bir tane kuş hazırladık kankacığım. Şöyle göstereyim. İçinde ne olduğunu görmedim, sadece yırttım. Şimdi bakıyoruz içine. Hazır mısınız? 1, 2, 3 buna. Az. <gasps> Muz kuşu ve labubu. Çok güzel bakın. Ne yapmış benim kankam. Çok güzel olmuş. Kulaklarını bile. Ama kulaklarını koymuş. Şey yapmış. İkinci şeyimiz. Aa, çok güzel kelebek. Benim eskiden korkunç çizdiğim kelebeklere benziyor ama bilmiyorum. Hepsi peçeteden değil tabii ki de. Peçeteden yapalım. 1, 2, 3. <gasps> Pembe labubu en sevdiğim. Keşke pembe labubum gerçekten olsa. Ben her gün pembe labubu istemişim ama gerçek. Ama olmadı hiçbir zaman. Sadece şu kuş var. Bir tane daha var galiba. Şimdi bakın. Kalp kuşu. Üstünde kalp var. A'dır. A, M. Keşke iyi yapsaydın. Ma, mi olacaktı. Onu yapmaya çalışıyorsun sonra. İçinde birkaç tane şey var. Sadece üç kuş değil tatlım. Not yazmış. Aşkımın anlamısın. Tabii ki de. Sen de benim öyle. Şimdi neymiş? Canım benim için bunu seviyordu galiba. Bakın koparmış garibim. Ben de bunu böyle takardım. Olsaydı. Tamam, azıcık daha var. <gasps> Bakın şimdi. Böyle bir tane şey yapmış. Bir de bu. İçinde daha yok. Şimdi içine önce. Koca karı gibi oturuyorum şu an. Koca karı gibi oturmuşum. Şuradan. Eve gelmez gelmez hiçbir şey yapmadım. Ve direkt video çekmeye başladım. Özellikle o istedi benden. Onun videosunu çek diye. Nasıl bir şey göstermiyorum. Dışı. Arkadaşlar dedim mi demedim mi? Dışı böyle. Ay iç. Dışı öyle. Arkası.
Masa Mihrimah Duru Mira. Ay canım benim. Şimdi bunu özel dolabıma koyuyorum. Dolabım biraz dağınık ama bakın dolabım dağınık. Toparlayacağım. Toplama videosu gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Masal. Masalın hediyesi sürprizleri devam edecektir. Sürprizleri. Bay bay.